Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Uzun zamandır şöyle güzel bir oyun çıksa da paylaşsam diye bekliyordum. Street Fighter çıktı arkadaşlar. Street Fighter bildiğiniz gibi Atari salonlarında da oynuyorduk biz zaten bunu. Sıra tabanlı oyunlara benziyor arkadaşlar. Güzel olmuş. Ben biraz oynadım. Bir 5 dakika falan oynadım. Sizlerle de paylaşayım. Şöyle burada zaten bitirdiğim yerler var. Şunları şöyle bir alalım. Sizle beraber de biraz oynayalım. Gayet güzel olmuş. Başarılı olmuş. Otomatiği var. Haberiniz olsun. Şimdi zaten oyuna da girip göstereceğim size. Şöyle bir toplayalım. Şöyle şunları bir toplayalım arkadaşlar önce. Yani bunda şey sistem var arkadaşlar. Hani taş açıyorsunuz da epik karakter, işte efsanevi karakter, işte nadir karakter gibi şeyler var arkadaşlar. O da şöyle draw arkadaşlar. Bakalım 1200, hatta bir tane şundan varmış. Şöyle bir göstermek için bir tane şundan açayım. Bir sürü karakterimiz var zaten orada. Street Fighter'da biliyorsunuz çok karakterler var. Şöyle bir tane karakter seçtik. Şansımıza ne geldi? Nadir karakter, yani mavi. Mavi karakter geldi arkadaşlar. Eğer 10x yaparsanız bir tane mor atma şansı oluyor arkadaşlar. Zaten 1200 pırlantam var. 2700 istiyor. 2700 yapıp ayrı bir video paylaşabilirim onunla. Bakalım şu neymiş? Burada da 0 var. Burada neymiş? Bu da kalple beraber veriyor. Burada da zaten yok. Bir geri gelelim. Şöyle ne yapalım şimdi? Bir savaşa gidelim önce. Şurada sandığınız birikiyor galiba savaştıkça. Bu AFK oyunlarda vardı galiba böyle bir sistem. Savaştıkça birikiyor burada. Bunu topluyorsunuz girip de. Şimdi bir go diyelim. Ben onlu çekiliş yapmıştım. Keşke yapmasaydım. Bu videoda gösterseydim onu ama tekrar yaparız. Böyle sıralama var arkadaşlar. 4 tane. Ha, şunu da söyleyeyim. İlk başta Ken veya Ryu. Bu ikisini öneriyor. Ya Ken'le alacaksın ya Ryu. Zaten bunlar mavi karakter. Şöyle hemen birinci tarafa Ken'i seçelim. Şöyle iki ya da bire bunu koy. Yo, sen değil ya. Bir Ken olsun. Şu bana yeni çıktı. Mor onlu çekilişten çıktı. Şu iki olsun. Şöyle 4 tane şampiyonum var şu an. Otomatik var arkadaşlar dediğim gibi. Karakterlerin bir ultisi var, bir de gelişmiş ultisi var.
Bakın şu an mor karakter MVP olacak. MVP olayı da var arkadaşlar. Yo, Ken olmuş MVP. Hangi karakteriniz daha çok vuruyorsa ona MVP veriyor. Bakalım ne açıldı. Şöyle bir şey açılmış. Bakalım neymiş bu. Şöyle bir izleyelim arkadaşlar. Sinematiği de çok güzel. Haberiniz olsun. Sinematiklerini izlemeyi yani izleyin, kaçırmayın bence sinematiklerini. Şöyle bir olay var. Bakalım bu neymiş? He, bu şey sistemi. Ya o ya savaşacaksın diyor. 8K gücü varmış. Bizim şu an biz bunu geçeriz. Hatta şunu bir deneyelim mi? Oo, bu ne lan? Gerçi şuradan bir gidelim biz. Fazla şey yapmayalım. Şöyle bir savaşalım bakalım. Bu da büyük bir ihtimal ilerleme sistemi. Ne kadar ilerlerseniz o kadar ödül alırsınız. Oyun ilk başta açıldığı itibariyle hemen sizi tutuyor arkadaşlar. Zaten bu oyunu bilenler, bakın görüyorsunuz MVP pozisyon olmuş. He, burada şey seçiyorsunuz. Sup var, defans var, simülatör var. Biz defansı seçelim. Şöyle. Şuna saldıralım. Kartlara saldırmıyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum şu an. Ben de sizin gibi yeni başladım. Bu arada oyun daha bugün yeni açıldı arkadaşlar. Dün akşam indirmesi geldi. Bu akşam herkes oyuna girdi. Şöyle atak diyelim %3. Şuna saldıralım. Yani gücümüze yettiği yere kadar gideriz burada. Ben karakterlerimi biraz geliştirdim. Şu an gayet güzel vuruyorlar. Ey maşallah. Şu ninja güzel, nadir hero'lardan mavi. Ultisini zaten açtırıyorlar size. Ken gayet güzel. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. 3 tane aynı şampiyonu birleştirirseniz, mesela B sınıfı bir şampiyon, 3 tane sınıf aynı sınıftan şampiyonu birleştirirseniz B artı oluyor arkadaşlar. Ondan sonra bilmiyorum ne oluyor. Daha ilerlemedik o kadar. Şunu bir tokatlayalım. Bunun canı az. Bence gayet sıra tabanlı oyunlarda yani ilk 5'e ilk 10'a girecek çok güzel bir şey. Aynı zamanda ben şimdi şey göstereceğim zaten size. Yani direkt böyle giriyorsunuz, hani bunları savaştır falan değil. Sıra tabanlı oyunlarda biliyorsunuz ki şeyler var. Bakın fight şu girebiliyor muyuz? Ha, şimdi giremiyoruz galiba.
Şu eti alalım ya. Gerçi canımız gitmedi ama. Bakın mor mavi zaten altında gösteriyor. Gerçi mora saldıralım ya. Şuna bir saldıralım. Karakterlerinizin kıyafet giyme şeyi var arkadaşlar. 4 parça işte eldivendir, ayaklıktır, zırhtır, kafalıktır. 4 parça giyiyorsunuz. Bu tarz şeyler de var. Hemen onu da göstereyim ben size. Ha, şu an boss'a geldik galiba. Canı bayağı fazla. 4.5K canı varmış. Ama fark eder mi? MVP 16 level görüyorsunuz. Burada ne alalım? Defans var, atak var. Şu defansı seçelim de biz gene defanstan gidelim. Arkadaşlar hemen başa döneyim. Bakın zaten burada şeye git diyor. Şöyle şampiyonlara girdiğiniz zaman şurada 19 level. Bakın burada kıyafetler var. Kıyafetler ve buradan level atlattırabiliyorsunuz. 20 level olduğu zaman özel bir skilliniz var. Onu levelini atlattırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Şu bizim mor şampiyonumuzda buna zaten kıyafetleri giymişiz. Bunu bir 20 level yaparsam özel skillini, bakın görüyorsunuz şu an yetmiyor zaten. Şu sağdaki özlem istiyor. Bu yetmediği için geliştiremiyoruz. Tekrar Ken'e geleyim. Ken'i level atlattırabiliyorum. Şurada bio kısmı var. Bio kısmından da ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Bu arada hastayım biraz ya. Bu 30 level'e çıkacak herhalde ya. Ey maşallah 31 oldu. 32 oldu, yeter. Bakalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben biraz pırlanta biriktireyim. Onlu şampiyon açma videosunu da paylaşırım birazdan. İndirmek isteyenler linkini aşağıya bırakırım. Açıklama kısmına. İsteyenler tek tıkla gidebilirler. Herkese iyi oyunlar dilerim. Tabii ki abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir K olmama az kaldı. İyi oyunlar.